Soru: Koordinat düzleminde köşe koordinatları A eksi altıya iki, B bire altı olan A B C üçgeninin C köşesi şekildeki gibi D doğrusu üzerindedir. A B C üçgeninin çevresinin en küçük değeri için C noktasının apsisi kaçtır? Çözüme geçmeden önce her zamanki gibi şu ön bilgileri iyi bilmek gerekir. bir. E, eksenleri kesen doğruların denkleminin kısa yolla bulunmasına. iki. Eğim ve bir noktası bilinen doğru denkleminin bulunması. üç. D bir ve D iki e, dikse, yani iki doğru dikse eğimler çarpımının eksi bir olduğu. dört. Herhangi iki doğrunun kesiştiği noktanın ortak çözümle bulunabilmesi. beş. E, orta nokta formülü, yani A ve B'nin ortası olan C noktasının bulunabilmesi. E, bu ön bilgi çerçevesinde şimdi sorunun çözümüne geçebiliriz. Çözüme geçecek olursak A B C üçgeninin çevresinin en küçük olması A B kenarına bağlı değildir. Çünkü A ve B noktaları bellidir ve bu kenar sabittir. Efendim bu üçgenin çevresinin küçük çıkması C'ye bağlıdır. C noktasını bulmamız gerekir. C çünkü D üzerinde hareketli bir noktadır. D'nin C noktasının nerede olduğunu da seçmemiz çok zor. Ee, önceki videoda bununla ilgili soru çözmüştük. C noktası e, e, yapacağımız, e, yani uygulayacağımız yöntemle kendiliğinden çıkacak. Yöntemi uygulamaya başlayalım. Şöyle büyüteyim biraz. B noktasının D doğrusuna göre simetriğini alacağız. Şöyle dik şekilde. Şimdi buraya bir D diyelim. Şimdi D, D, B kadar uzatırsak burayı, evet, B üstü diyelim buraya da P ve Q olsun. Bunlar eşit ve dik. Gördüğünüz gibi B üstü noktası bulundu. Şimdi e, biraz küçültelim. A'dan B üstüne bir doğru çekiyoruz. İşte D ile kesiştiği yer C noktası oluyor. Artık bu C ile bir işimiz yok. C noktasını bulduk. Onun değerini bulacağız şimdi. Ee, biliyorsunuz B C'yi de çektiğimiz zaman şöyle. E, şimdi bu yükseklik tabanı ikiye bölmüş ve eşit. O zaman bunlar da eşittir. Ee, gördüğünüz gibi A, C ve B üstü doğrusal oldu. Bu şekilde doğrusal olursa A C, B C kenarı en az çıkmış olur. Yani B C kenarı demek C B üstü kenarı demek. Aynı şey, eşit çünkü. Ee, şimdi o zaman C noktasını bulalım. Şimdi C noktasını bulmak için neler yapacağız? Önce B, B üstü doğrusunu bulacağız.
Onu tersten yazacağım. bir. B, B üstü doğrusunu bulmamız lazım. Yani bir stratejimizin olması gerekir. iki. Sonra D noktasını bulacağız. D noktası. üç. Efendim B üstü noktasını bulacağız. dört. A, B üstü doğrusunu bulacağız. Beşinci olarak da A, B üstü doğrusuyla D'nin kesiştiği yer olan, olan C noktasını bulmuş olacağız. Bu stratejiyle hareket edeceğiz. Şimdi o zaman B, B üstü doğrusunu bulalım. B, B üstü doğrusunu bulmak için şöyle bir doğru çekelim. Buna K diyelim, daha kolay olur. K doğrusunu bulmak için K doğrusunun eğimi ve üzerinden geçen bir nokta olması lazım. Zaten üzerinden geçen bir nokta var. bire altı. K doğrusunun eğimini de D doğrusu sayesinde bulacağız. Çünkü e, biliyorsunuz iki doğru birbirine dikse bu şekilde eğimler çarpımı eksi bir oluyor. D doğrusunun eğimini e, şuradan bulabiliriz. E, M D eşittir tanjant alfa üç bölü üç oluyor. Kenarlar üç olduğu için üç bölü üç, o da bir. O halde D doğrusunun eğimi bir olmuş olur. K doğrusunun eğimi de eksi bir olur. Formül zaten burada. Yerine yazarsak x sıfır bu, y sıfır da bu olmuş oluyor. bir ve altı yani. Y eksi altı, eğim de eksi birdir. Eksi bir çarpı x eksi bir olmuş olur. Buradan düzenleme yaparsak K doğrusunun eksi x artı yedi olduğu görülür. Evet, birinci, birinci e, durumu hallettik. Şimdi ikinci D noktasını bulacağız. D noktası D doğrusuyla K doğrusunun kesiştiği yer. D doğrusunu bulmamız lazım. O da efendim birinci ön bilgi çerçevesinde hemen bulabiliriz. Şurada bulabiliriz. X bölü e, eksi üç oluyor. Artı y bölü üç eşittir bir. Şöyle payda eşitler genişletirsek eksi x artı y eşittir üç olmuş olur. Buradan da y eşittir x artı üç olur. Evet, D doğrusunu bulduk. Efendim K doğrusu da zaten bulundu. Şimdi ortak çözüm yapıp D noktasını bulabiliriz. Efendim birbirine eşitleyebiliriz. Şurada. X artı üç eşittir eksi x artı yedi olmuş olur. Buradan iki x eşittir efendim dört olur. X buradan iki olarak bulunur. Herhangi birinde x yerine iki yazarsak şurada mesela y'yi de beş olarak bulmuş oluruz. O zaman D noktası iki virgül beş olarak bulunur. Evet, ikinci durum halledildi. Şimdi geldik üçüncü duruma. B üstü noktasını bulmamız gerekir.
Evet, beşinci ön bilgi çerçevesinde e, D noktasını bulabiliriz. E, B ile B üstünün e, ortasındadır D. Orta nokta. Bu yöntemi kuralıyla şu şekilde. Evet, apsisler toplamının yani bir ile e, P'yi toplayıp ikiye bölersek ikiyi vermiş olur. Buradan P noktası efendim üç olmuş olur. Ordinatları toplayıp ikiye bölersek altı artı Q bölü iki eşittir beşi vermek zorunda. Buradan da Q dört olarak bulunmuş olur. B üstü noktasında efendim üç virgül dört olarak bulmuş oluruz. Evet, şimdi B üstüyle bulduk. Diğer durum A B üstü doğrusunu bulalım. A B üstü doğrusunu bulmak içinse zaten iki nokta verilmiş. A noktası verilmiş. Eksi altı virgül iki. B üstü verilmiş üç virgül dört. Hemen eğimi bulursak ordinatlar farkı dört eksi iki bölü üç artı altı. Buradan eğim iki bölü dokuz olarak bulunmuş olur. Eğimi belli. Herhangi bir noktayı alabiliriz. Örneğin bunu alalım. Formülümüz y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır idi. Eksi altı x sıfır iki de y sıfır oluyor. Y eksi iki eşittir iki bölü dokuz x artı altı olmuş olur. Düzenleme yaparsak dokuz y eksi on sekiz eşittir iki x artı on iki olmuş olur. Buradan dokuz y eksi iki x eşittir otuz olarak A B üstü doğrusu bulunmuş olur. Şimdi C noktasını bulabiliriz. Çünkü D doğrusuyla A B üstü doğrusunun kesiştiği yerdir. Ortak çözüm yaparak efendim C noktasını bulalım. Zaten D doğrusu y eksi x eşittir üç olarak bulunmuştu. dokuz y eksi iki x artı otuzu dördüncü ön bilgi çerçevesinde ortak çözüm yaparak bulacağız. Yani yok etme yöntemi kullanacağım. Efendim şuraları bir silersem şu şekilde. Evet. E, y eksi x eşittir üç D doğrusu. dokuz y eksi iki x o da eşittir otuz A B üstü doğrusu olmuş olur. Onu da şöyle silelim. Şimdi bizden C noktasının apsisini istiyordu. Ordinatı yok etmek için eksi dokuzla burayı genişletiyorum. Eksi dokuz y artı dokuz x eşittir eksi yirmi yedi. İkinci denkleme aynen yazıyorum. Eşittir otuz. Buradan toplarsak eksi dokuz y ile dokuz y birbirini götürecek. yedi x eşittir üç. Buradan da C noktasının apsisini üç bölü yedi olarak bulmuş olacağız. Hemen kendini dene. Cevap açıklamalarda.